Ya sen ne beceriksiz bir adamsın Nazım. Nereye gidiyorum ben şimdi biliyor musun? Kızına geçmiş olsun demek için Kerim'in evine.
Hiçbir şey anlamıyorum Faruk Bey.
Kerim'i parasal anlamda zarara sokalım dedim. Gidip adamın kızını öldürmeye kalk demedim.
Beren'e bir şey mi oldu?
Evet. Kız senin salak ustabaşının açtığı çukura düşmüş. Ulan koskoca şirkete vereceğiniz darbe küçük bir çukur muydu?
Ben nereden bilebilirim ki? Adama ne yapabiliyorsan yap dedim, o da tamam dedi.
Evet, o da yapmış. Neredeyse kız ölüyormuş.
Bu durumda ben ne yapabilirim Faruk Bey? Her yere giremem ki. Biliyorsunuz bir iki defa kameralara yakalandım diye Ali peşimden ayrılmıyor.
Bir daha böyle bir saçmalık olursa gözüme görünme Nazım.
Beni bunun için mi görmek istemiş bu şerefsiz? Tabii ya. Bütün hakaretlerini illa yüzüme söyleyecek ya.
Aradığın için sağ ol Nazım. Telefonu açamadım, kusura bakma.
Nedense seni merak ettim. Öyle hatırını sormak için aradım.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. İş güçle uğraşıyorum işte. Bazen e, bir kahve içip iki çift laf etmek için arayayım diyorum ama pek cesaret edemiyorum.
Neden olmasın, bir ara görüşürüz.
Gerçekten mi?
Evet, buna niye bu kadar şaşırdın anlayamadım.
Ali'nin benim hakkımda ileri geri konuştuğundan emin olduğum için bir an şaşırdım. Hepsi bu.
Ali'nin sözünü dinleyecek kadar çocuk değilim ben. Neyse, aradığın için sağ ol Nazım. Sonra bir ara telefonlaşırız.
Olur. Kendine iyi bak Beren.
Sen de.
Kimdi o?
Bir arkadaş.
Ben Ali'nin sözüyle hareket etmem dedim.
Nazım Ali'nin eskiden tanıdığı biri. E, Ali ondan pek hoşlanmıyor. Nazım da Ali istemediği için beni aramaya çekiniyormuş. Onu konuşuyorduk.
Neden hoşlanmıyormuş ki Ali?
Ay anne bilmiyorum.
Ali ile Şule de ciddiler galiba. Ne zaman arasan baş başalar.
Ne mutlu onlar için.
Umarım Ali kızın kıymetini bilir çünkü Şule çok tatlı.
Vallahi onun hakkında yorum yapacağı kadar tanımıyorum anne. Tek bildiğim arkamı döndüğümde beni sana ispiyonlaması.
E, hak vermen gerekir çünkü kız Ali'ye aşık, onu kaybetmek istemiyor. Belki de seni kıskanıyordur.
Bana söyleyebilirdi. O kızın gelip bu konuyu sana açması onun iyi niyetli biri olmadığını gösterir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.